Kızlar merhaba. Kızlar. Merhaba. İkinci videomuza hoş geldiniz. <laughs> Bak onlar ne yapıyorlar biliyor musunuz kızım? Boynuzlarını kaşıyorlar. Sen benim kızımı mı korkuttun? He? Ağzına bakın.
<laughs>
<laughs>
Aynı anda yapıyorlar. Aynı anda duruyorlar. Sen biraz daha inatçıymışsın ya. Sen biraz daha inat.
Nasılsın?
Sen biraz daha
<laughs> Bir çıksalar bizi kovalayacaklar.
Hadi gidelim gidelim.
Kızlar bakın burada da var.
Aa.
<laughs> Bak bir şey yok diyor.
Elinizi uzatmayın. Bak gelenlere bir bakın gelenlere. Gelenlere bir bakın, bize tükürmeye geliyorlar galiba.
Bunlar lama değildi herhalde ya.
Bence ama şimdi belli olur.
Değil değil.
Değil mi?
Lamalar biraz daha büyük. Bunların adı neydi?
O da geldi.
<laughs> Dünya sana öpücük vermeye geldi.
Ay.
Gel.
Neredeyse bütün hayvanlar dünyaya geliyor.
Sakın elinizi sokmayın.
Ne kadar güzel değil mi kızım?
Hadi gelin.
Hadi gelin bakalım.
Gelin kızlar.
Bak bizi takip ediyor bunlar.
Ya bizim peşimizi bıraksanıza. Biz maymunlara gideceğiz. Aa, hala takip ediyorlar sizi. Kızlar.
Bu işi kapalı geçemez.
Evet, evimize gelmesinler. Nasıl sığacaklar? Kocamanlar onlar. Ha, alpaka.
Duydun mu annesi dünyayı?
Ne diyor?
Burası kapalı, gelemezler diyor.
Aa, evet. Görüşürüz. Bay bay. Kaldı orada.
Hadi.
Hı hı.
Ah, oraya gidiyorum. Baba oraya.
Buraya girdik, şimdi bunlara bakacağız. Maymunlara gidiyoruz yavaş yavaş.
Oraya girdik ya, maymunlar ileride.
Dünya burada neler var bir bak. Neler var burada? Efendim? Hocam.
Kızlar, tavuklar nasıl ses çıkarıyor? Biliyor musunuz?
Söyle bakayım anne.
Tavuklar nasıl ses çıkarıyor?
<laughs> Hadi gelin.
Bu tarafa doğru gidelim.
Gel, burada da var. Ay bunların rengi ne kadar güzelmiş.
Anne!
Efendim.
Benim peşimden geldi.
Senin peşinden mi geldi? Sizi çok seviyorlar galiba. Sürekli sizi takip ediyorlar kızlar. Gelin bakalım.
Ne özledi? Anne!
Efendim.
Baba oraya gidelim.
Ne var orada? Hadi gelin.
Ne var orada?
Biz maymunları çok merak ediyoruz. Bir an önce maymunların yanına gidelim hadi.
Yine sıralanmışlar.
Ay bir sürüler burada. Yan yana da yatmışlar kazlar.
Ama bak orada tavşanlar var. Tavşanları gördünüz mü?
Aa kızlar, tavşanlar çıkmış. Tavşanlar çıkmış kızlar. Yürüyün hadi. Bak yürü, baban gösterecek. Tavşanlar çıkmış.
Tavşanlar ne yapıyor?
Bakayım. Aa, marul yiyorlar. Gördünüz mü?
Öğle yemeği yiyorlar galiba.
Aa, yuvalarındaymış bak. Orada bir tane daha gördüm. Sakın elini uzatma. <laughs> Kemirirler anneciğim onlar. Bunun kulakları ne kadar güzelmiş.
Oradaki tavşanlar daha güzel. Onlar büyük çünkü herhalde.
Bakalım mı? Kızlar bakın kocaman bunlar. Çok yemek yemişler.
Ama ben küçüğüm, çok var.
Elini sokma, elini sokma. Sakın elini sokma. <laughs> Çok tatlılar ya. Keşke kucağımıza alabilsek. Ben tavşanları çok seviyorum ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bak bak, aa Dünya elini çek. <laughs> Dünya, ya Dünya hepsi seni öpmek istiyor bunların. <laughs> Ne yapacağız? Dünya.
Şurada da var. Şurada da var. Şurada da var.
Orada da var evet. O da Miroş'u öpmek istiyor.
Şurada da var. Şurada da var.
Evet.
Şurada, şurada, şurada.
Dinlenmek için girmişler anneciğim evlerine. Çok tatlılar ya.
Kocaman.
Hadi gelin bu tarafa bakalım biraz da. Aa, nereye çıktın sen?
Evet. Tunçe.
Aa, hiç durmuyor ki. Ellerinizi sokmayın. <laughs>
Gelin kızlar.
Minik parmaklarınızı kırt yaparlar.
Çok merak ettiği şey. Ya çok merak ettiği şeye gidiyoruz şu an.
Yavaş yavaş bakalım da.
Aha.
Burada kızlar. Buradan bir şeyler yiyor. Gel buraya. Şu çalılar o tarafa uzanmış. O, işte burada. Bak bak bak, elini uzatmış. Yemek yiyor. Burada burada gel. Gel gel, çıktı çıktı çıktı.
Bak bak. Bak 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 bak.
Kızlar koşun.
Bak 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 bak.
Kızlar koşun.
Bak bak bak. Bak. Bakar mısın? Ne istiyorsun? Tamam bırakın. Ha, maymunlara bakalım. Bak bak, ay sallanacak galiba. Aha bak bir de orada yavru var bak, gördün mü?
Maymunun salıncağı vardı. Nereye gitmiş?
Diğer tarafta.
Aa, bu maymunun değil miydi salıncaklar?
Orada yavru maymunlar var bak.
Gelin bakalım. Örümcek maymunuymuş bunlar. Aa kızlar gelin gelin. Bak ne yapıyorlar burada. Birbirlerini temizliyorlar. Gelin. Ne istiyorsun Linoş'um?
Bak bak bak. Ya tavşanlara gidecekmiş.
Tamam, bu tarafta daha var anneciğim.
O tarafta gidiyorum. Ama bak onu ne yapıyor?
Aa.
Uyutuyor galiba, bak sallıyor. Bak bak bak.
Böcek varmış tüylerinde.
Bak bak ne yapıyor gördünüz mü? Sallıyor galiba. Nennin yapıyor. Ne yapıyor? Saçını mı yapıyor yoksa? Ne yapıyor? Çeviriyor mu?
<laughs>
Nasıl çeviriyor?
O onun bebeği galiba, seviyor değil mi?
Sen de beni sever misin?
Evet. <laughs>
Değil mi?
Hadi biraz da şu tarafa bakalım.
Yavaş yavaş. Bay bay. Buraya bak.
Aa, buradaki çok büyük kızlar. İçeride var ama çok büyük.
Ama burada
Gördünüz mü içeride?
ben de burada
Bunun salıncağı varmış.
Hı hı.
Gördünüz mü kızlar? Gördünüz mü içeride? Evet, kocaman.
Evet. Kızlar bakın burada da var.
Burada da var. Bu da bayağı büyük.
Çok büyükler ya. Ah.
Ne kadar güzelmiş.
Ay tırmandı gidiyor bak, nereye gidiyorsun?
salıncak mı?
Aşağıdaki prensese bakar mısınız?
Evet.
Bu ne kadar tatlı. Bu erkek galiba.
Merdivenden iniyor anneciğim. Merdivenden çıktı, merdivenden inecek. Aa o da çıkıyor. Bak arkadaşının yanına gidiyor. Hadi gelin. Bu taraftakilere de bakalım.
Hadi gelin gidiyoruz kızlar. Aha. Beyaz horoz.
Light Brahma. Buff Brahma. Ya bu tavuklar ne kadar büyük.
Kucak saatimiz geldi her zamanki gibi.
<gasps> Kediye bakın. Kediye bakın.
Kedi bizi bekliyor gel. Ama aşağı inmesin göremeyiz.
Bakın. Bunları kucağımıza alamayız. Onlar ne yapıyorlar orada? Nasıl uyumuş kalmışlar bak.
Ne güzel uyuyorlar, gördün mü?
Birbirlerini ısıtıyorlar galiba.
Aşağıdaki ne güzel bakıyor, bembeyaz.
<laughs> Ay çok tatlı ya.
Hadi bile. Ona iki çekiyor, bir çekiyor.
Buraya gelmezler anneciğim. Onların evi burası. Birisi de su içiyor bak.
Şimdi orada da var, oraya da bakalım gel.
Burada da var. Merhaba.
Şimdi de bakalım.
Nasılsın? Miau. Ay burada bebekler var, gelin.
Amanın orada ne var orada, bak bir bakın, bakın bir bakın. Küçücük.
Yerdeler bakın yerde. Ya şuna bak, birisi kapının ağzında. Bak bak gördünüz mü? Efendim. Dokunamayız anneciğim, oralar yasak dokunmak.
Tüylerine bak, diken diken. Tüylerini gördün mü, diken diken.
Anneciğim biz dokunursak hasta olurlar dışarıdan geldiğimiz için. Şuraya bak minicik.
Aha bir tane daha geliyor.
Bak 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 bak. Bebek kediler var.
Hem de bembeyaz. Kütüğün altına saklandı, bak bak bak. Bak bak oraya saklandı bak.
Oyun oynuyor.
Gördün mü? Gördün mü? Bak aşağı saklandı. Görebildin mi?
Pis, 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 pis.
Sen orada niye uyuyorsun? Yerin yok mu senin?
Orada nasıl duruyor incecik yerde? <laughs>
Yerin yok mu senin?
Çok tatlı. Şuna bakın.
Kedi ipin üzerinde de durabilir.
Küçücük, çok tatlı.
İki tane gördüm yavru. Annesi kızıyor bak bak.
O başkasının yavrusu sanırım.
Annesi kızıyor.
Kızdı.
Neden kızdı?
O da çok yaramazmış.
Yaramazlık yapıyormuş babacığım.
Gelin, burada da var kızlar.
Gelin. Aha burada da var.
Pis, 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 pis. Aa, nereye çıkmış? Kapının üstüne çıkmış. Ay ay düşeceğim.
Niye oğlum? İyi. Dokunamayız babacığım ona. Yasak.
Dokunamayız anneciğim, yasak.
Sen evdeki kediye oynayalım, tamam mı?
Bak bunları koymuşlar oraya.
Evimizdeki kediye dokunalım. Gelin hadi bakalım.
Hadi gelin. Burada neler varmış gel. Burada da mı kedi varmış? Burada ne varsa içeri girmiş galiba, üşümüş. Gelin.
Ufak bir kaza.
<laughs> Telefonu düşürdüm.
Kameramız düştü.
<laughs> Kamerayı düşürdüm arkadaşlar ya.
Yok.
<laughs> Şunlara bakmak istemiştim. Bir an daldım.
Bunları neden salıncaklar arasında açıyorsun?
Burada da var bir şeyler kızlar. <laughs> O köpek hala size bağırıyor galiba.
Dünya da yoruldum. Dünya yoruldum dünya.
Gelin bakalım burada ne var?
Bak bak bak. Bak bak kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar.
Wow, kocamanlar bunlar da. Kızlar.
Aman.
Kızlar.
Ne yapıyorsunuz?
Dünya geç hadi bay bay yapalım anneciğim, gel. Hadi gel. Gel hadi kızım.
Aha.
Kocaman kanat açtı. Bak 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 bak. Bak dünya sana gel diyor. Bak gel gel diyor. Koş.
Geliyor geliyor dünya geliyor, bekle.
Bak seni çağırıyor. Gel gel dedi.
Gelsene dünya.
Yürü dünya.
Geliyor geliyor, tamam. Dünya seni bekliyor ama.
Kızlar bu tarafa dönün bakayım. Hadi bir bay bay yapın.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.